beş yüz elli üç yıldır Müslümanların yönetiminde olan bir şehir kaybedildi. sekizinci yüzyıldan itibaren Endülüs, İber Yarımadası'nın büyük bir kısmı Müslümanların yönetimindeydi. yedi yüz on birde başlayan bu dönem, yüzyıllar boyunca bölgenin kültürünü, mimarisini ve yaşam tarzını derinden şekillendirdi. Fakat on üçüncü yüzyıla gelindiğinde, Hristiyan krallıkların ilerleyişi hız kazandı. Tarihe, Reconquista, yani yeniden fetih olarak geçen bu süreçte, Müslüman şehirler birer birer düşüyordu. bin iki yüz altmış dört yılına gelindiğinde hedef Jerez de la Frontera'ydı. yedi yüz on birden beri Müslümanların yönetiminde olan şehir, Kastilya Krallığı'nın kuşatmasıyla karşı karşıya kaldı. Uzun mücadelelerin ardından şehir düştü ve Kastilya'nın hakimiyetine geçti. Bu olay, Endülüs Müslümanlarının gerileyişinde önemli bir dönüm noktasıydı. Jerez'in kaybı, İber Yarımadası'ndaki Müslüman varlığının giderek daraldığını gösteriyordu. Tarihin tozlu sayfalarını her gün birlikte aralıyoruz. Geçmişin bugüne nasıl yön verdiğini görmek için sen de bize katıl.